Herkese merhaba. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir içerikle karşınızdayım. Ee, bugün şu yanımda gördüğünüz e, petlerden nasıl alınır, nasıl alınır onu göstereceğim. Yani göstereceğim değil, anlatacağım. Arkadaşlar öncelikle bu bir, bu bilgiyi nereden aldım onu bir söylemek istiyorum. Arkadaşlar ben bu söylentiyi nereden duydum bir söyleyeyim. Ben bunu e, bir kanaldan duydum. Yani YouTube'da gezinirken bir video çıktı karşıma ve videoyu tıklayayım dedim. Bu videonun kapağında benim kapağım gibi bu pet nasıl alınır yazıyordu ve petin fotoğrafı vardı. E, girdim. Şimdi size kızın söylediklerini anlatacağım. Yani e, petin nasıl alındığını anlatacağım. Yani o kızın söylediklerini tekrarlayacağım. Arkadaşlar kız, e, o videodaki kız partilerde dolaşırken işte sanırım partilerde dolaşıyormuş. E, sonra bir kız görmüş, yanında o pet varmış ve nasıl alındığını sormuş. Yani petin üstüne nasıl alınıyor demiş. Ve kız da bu gün, se gün se günlük serinin yani günlük serinin üç yüz altmış beşinci günde olduğunu söylemiş. Yani kız e, yabancıymış ve petinin üstüne üç yüz altmış beş days yazmış. Bu arada arkadaşlar ben petin üstüne nasıl alınıyor yazdığını söylemiştim. Nasıl alınıyor yazmamış petin üstüne, e, onu nereden buldun? Ev hayvanı demiş. Kız da işte petin üstüne üç yüz altmış beş e, gün yazmış İngilizce olarak. Ve arkadaşlar kız da şöyle anlamış, yani ben de öyle anladım. Şu gün serisinin üç yüz altmış beşinci gününde bir sürpriz kutu çıkıyor. Ve o sürpriz kutudan e, o pet çıkıyor arkadaşlar. E, bu bilgi muhtemelen gerçektir. Çünkü kız gerçekten gözleriyle görmüş ve petin fotoğrafları bile var arkadaşlar. Yani gerçek bir bilgi. üç yüz altmış beşinci günde olan varsa ve petin verildiğine dair bir kanıtı varsa e, onu yorumlara yazabilir veya topluluğunda beni etiketleyerek paylaşabilir. E, yani bu kadardı arkadaşlar anlatacaklarım. Yani pet üç yüz altmış beşinci gün serisinden çıkıyormuş. Yani üç yüz altmış beşinci gün serisine gelirseniz size peti alabilirsiniz. Neyse benim söyleyeceklerim bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve hoşça kalın.